Yapıyor. Herkesin yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün önceki videoda söylediğim gibi döner oyununu oynayacağız. Burada ben şey yapmıştım, bayağı gelişmiştim. Oyuna hemen başlayalım. Biraz reklam çıkabilir, kusura bakmayın. Ya da ben interneti keseyim. Çık abi. Ya oğlum, internetli miymiş bu oyun ya? Tamam, maalesef internetli oynayacağız. Reklamlı oynayacağız. Reklamlı olan yerlerini atlayabilirsiniz. Güne başladık abi. Direkt dönerlere keserek başlayalım. Şöyle durduralım turşuları. Tınk tınk tınk. Tamamdır. Yakından nar ekşisi de alacağım. Tamam abi. Ay. Tamam abi. Şunu vereyim. Bunu vereyim. Tamam abi. Şunları al sen. Bir tane sakinleştiricim var yanınızda. Aa, geldi bizim fakir. Bu sefer unutmayacağım ulan. Bu sefer parayı vereceksin. Git lan. Git git. Al sen de alacağını. Yok öyle. Yok öyle beleş. Ekonomiye bakın sen, beleş istiyorum sen. Yok ya. Yok ya. Şu biraz patates. Tamamdır.
Döner bitiyor, bir dakika. Sinirlenmeyin abi, sinirlenmeyin. Tamam sonunda. Sakin olun abi. O 60 da vermez. Tamam abi şöyle. Al tamam al. Yeter ki sus. Allah'ım ya. Çöp oldu ama. Bakın biraz bekleyin lütfen. Kül olma, yeter ki kül olma. Gitme lan. Tamamdır. Tamam yine de aldık. Tamam abla, sana da vereceğiz dönerini ya. Değil mi? Abi gün bitmiş lan. 254 tane. Hiç reklam izlemeyelim abi. Zaten güne başlarken reklam göreceğiz. Al işte. Arkadaşlar burayı reklamları durduruyorum. Hadi görüşürüz. Tamam abi, reklam bitti. Reklamları durdurmak mantıklı. Neyse. Başladık ikinci güne. Biraz kasıyor, kusura bakmayın. Tamam abi, hızlıca bir durum. Tamam abi. Şu da gelsin.
Gel abi gel. Dol. Tamam. Lan. Bak gelme. Kılsız zengin amca. Biraz şey patates. Halilişko patatesi bıraktı. Şuna vereyim de sana. Tamam be abi. Bir sakin ol be ya. Şu ablayı yanlışlıkla ilk önce verdim. Ayrımcılık yapmadan devam. Al abi iki tane içli köfteni sen. Sen al bunu, bunu da al. Şöyle biraz içli köfte. Of of of. Lan vereceğiz, sakin ol eşek herif. Lan sen de sus. Ay şükür. Sen de mi istiyorsun? Tamam. Parayı vermek ama parayı vereceksin eşek herif. Şunu al sen. Bak kül olma lütfen. Tamam. Lan tamam al ya. Ha siktir lan. Yahum patate. Kime vereyim? İlk bu arada kılsız zengin amcaya vereyim. Oğlum alsana. Alsana. Aa, bunların döneri var. Önce bir tane yapabiliyorsun değil mi? Ha siktir lan. Hazırlıklı olsun, beklesin bu. Tamam vereceğiz abim be. Al ya. Al be. Sen de al. Hadi be oğlum be. Tamam ver şu parayı. Eyvallah. Sütlü kereviz geliyor. Oğlum ben bunu yapmamış mıydım?
Hayır hayır, kül olmasına izin verme. Tamamdır. Patates gel bakalım. Hayır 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 hayır. Gitme gitme gitme. Gitme gitme. Eşek herif gitme. Verecektik ya. Tam sana veriyoruz abim. Sen gitme bari ya. Lan gün bitmiş amına. 1035 264 gün. Tamam abi, hemen şöyle alalım şu şeyi. Hareketini. Videoyu atla. Oğlum ben videoyu durdurmayı unuttum. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Başladık. Bu sefer nar ekşisi de bizimle birlikte. Orada duruyor. Tamam, şu bardakları da bir yandan da speedrun yap. Tamamdır. Tamamdır, tamam. Şu adama bunları ver. Oğlum nasıl 94 bunların lan? Kılsız. Allah'ım ya Rabbim ya. Nesi şey bunlar? Bak hırsız gelirse paralarını oğlu ben de çok fena yapacağım. Oğlum ben güne hiç bakmıyorum ha. Gel abi gel. Kime vereyim ilk? Sana vereyim. Gel sen de eşek dilenci. Oğlum var ya, benim de şu an aşırı susadım. Bir iki dakika su içeceğim. 2 dakika su içeyim. Durmuyor lan.
Al anasını diyeyim. Lan. Oğlum bak son anda ya. Son anda. Oğlum ben şey lan nar ekşisi kapmıyormuşum ben. Beynimi sıçayım. Mal beynim ya. Ez bir tane altın. Ha. Ve tamam abi. Biraz döner. Kül olma abi. Yeter ki kül olma. Of anne of. Oğlum ben şu nar ekşisi ikide bir unutuyorum he. Durururut. Tamam ver abi ver ver. Aa bu gitti. Allah'ım. Tamam abi. As. Tamam. Oy oy oy.
Ben utandığım için söyleyemedim. Mahkemem vardı, mahkemede kaybettim. 68 bin lira ödeme çıktı. Tamam mı? Ben zaten zor durumdayım. Günlerdir ağlamaktan çıktı.
Allah'ım. Çünkü mal olduğu için. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Anne biraz sıkıntı yaşıyor. Hadi görüşürüz.